G sesi cümle okuma çalışmaları. Ga, ye, gaye. Gözlük, gözlük. Taktı, taktı. Gaye, gözlük, taktı. Bilge, bilge. Gitar, gitar. Çalıyor, çalıyor. Bilge, gitar, çalıyor. M, T, Mete. Gazoz, gazoz. İçti, içti. Mete gazoz içti. Gamze, Gamze. Dergi, dergi. Okuyor, okuyor. Gamze dergi okuyor. Gaye, gaye. Üçgen, üçgen. Çizdi, çizdi. Gaye, üçgen, çizdi. Dalda, dalda. Karga, karga. Gördüm, gördüm. Dalda karga gördüm. Annem, annem. Gömlek, gömlek. Ütüledi, ütüledi. Annem gömlek ütüledi. Gülce, Gülce. Geziye, geziye. Gitti, gitti. Gülce geziye gitti. Gamze, Gamze. Çantasına, çantasına. Silgi, silgi. Koydu, koydu. Gamze çantasına silgi koydu. Gamze, Gamze. Gitar, gitar. Çalıyor, çalıyor. Gamze gitar çalıyor.